Bugün Minecraft'ın en ama en ama en korkunç seedlerine bakacağız. Bir dakika, ben bunlara vurmadım. Bunlar niye bana saldırıyor? Ama önce like atman gerekiyor. Eğer videoya like attıysan hemen geçelim. İlk efsanemizde ölü köy efsanesini deneyeceğiz. Şimdi yeni bir dünya oluşturalım. Yaratıcı modda gireceğim. Şimdi adını ölü köy yapıyorum. Dünya seed'ine de işte şu an tam ekranda görmüş olduğunuz seed'i yazmanız gerekiyor. Bakalım gerçekten de böyle bir şey var mı? Ee, evet, şu an etraf full karla dolu. Hiçbir köy yok yani. Dağın başında doğduk. Yakınlarda var mı diye bakıyorum ama yakınlarda hiçbir şey yok. O zaman şimdi kodumuzu gireceğiz. En yakın köyü bulmamız gerekiyor. Karlı bir yere baktım. Evet, en yakını karlı yer. Karlı yere gideceğiz. Evet, burada bir köy varmış harbiden. Bu köydeki efsanede köyde hiçbir köylü olmadığını söylüyor. Şimdi bakacağım ama bakın burada bir golem var. Demek ki burada köylü olması lazım. Şimdi bakacağım köylü var mı diye tüm evlere. Yalnız şu an köylü yok gibi duruyor yani. Etrafta kimse yok. Allah Allah. Gerçek değildir ya. Eve falan mı girmiş bunlar? Köylü yoksa niye golem var? Çok saçma arkadaşlar. Bakıyorum hala. Demek ki bu gerçekmiş. İsterseniz siz de bunu oyununuzda deneyebilirsiniz. Burada bir golem var ama hiç köylü yok. Tamam, şimdi ikinci efsanemize geçiyoruz. Beyaz Enderman efsanesi. Beyaz Enderman yapacağım dünyanın ismini. Yine yaratıcı modda açacağım ve seed olarak White Enderman yazmamız gerekiyor. Bir de araya şöyle alttan tire. Bunun çıkacağını pek düşünmüyorum. Ee, evet. Garip bir yerde doğdum şu an. Mağarada doğdum. Çok garip mi acaba bilmiyorum yani. Buralar hep düz yerler. Bizim bu efsaneyi gerçekleştirebilmek için End portalına gitmemiz gerekiyormuş. Şimdi End portalını bulalım. Yani yerini bulacağız hemen. Seyirci moduna geçelim şöyle. İşte tam altımızda End portalı var. Bakalım burada bir şey var mı? Evet, geldim, her şey normal duruyor. Bir tanecik şey var. Etrafı gezelim bakalım. Bayağı bir korkunç duruyor ama hiçbir şey yok. Çıksa çıkardı herhalde. Hani Backrooms'a benziyor burası. Evet, sanırım bu efsane sırt oldu. Bir sonraki efsanemizde mağara canavarı efsanesi var. Çok korkunç bir efsane gerçekten. Yine yaratıcı açacağım. Seed olarak bayağı uzun bir seed girmemiz gerekiyor. bir altı yüz altmış altı, bir altı yüz altmış altı, bir altı yüz altmış altı, bir. Evet, şu an ekranda gördüğünüz seed'i girdiğimizde bir mağarada doğuyoruz. Ve bu mağarada oyunda olmayan bir canavar olduğu söyleniyor. Deneyeceğiz bakalım. Ne? Şu an bir mağarada doğdum gerçekten ama çok karanlık bir mağara değil. Yani şöyle mağaraya bakalım nasıl bir yer diye. Burada su var. Gidiyorum ama şu an korkuyorum biraz. Aa, evet, burada bitti mağara. Yani çok bir şey yok bu mağarada. Bir dakika, şurada da bir mağara var. Bir dakika. Bura bayağı korkunç. Şimdi like attığınız için gece görüşü içeceğim. Burayı şu an görebiliyorum. Burada iskelet sesleri var ama hiçbir korkunç canavar olduğuna dair bir şey yok. Bildiğin normal mağara burası. Ama mağarada doğmuş olmamız çok garip. Bayağı da derine indim şu an ama elmas bile buldum ama canavarı bulamadım. Bu efsane de tırtmış. Sıradaki efsanemiz koca ayak efsanesi. Bakın bu çok garip. Koca ayak efsanesinde bildiğiniz bir ormanın içinde doğuyoruz. Evet, bayağı uzun bir seed olduğunu ben de farkındayım. Evet, giriyoruz ve bakacağız. Evet, şu an gerçekten bir ormanda doğdum ama öyle çok da korkunç bir orman değil. Şurada sadece bir mağara var. Koca ayak da burada yaşamıyordur herhalde. Biraz ormanı gezelim. Belki gerçekten böyle bir şey varsa ama zannetmiyorum olduğunu. Bu arada arkadaşlar bu videodaki tüm seedleri siz de deneyin. Belki bu efsaneler sizin oyununuzda çıkabilir. Yani bu tamamen Şansa bağlı. Koca ayağın bir mağarası olduğu söyleniyor dağ yamacında. Yani bayağı gittim ama en azından onun mağarasını falan bulsaydık o bile yeterdi bize. Bir dakika, burada bir yer var. Bir dakika. Evet evet. Burası olabilir bu arada. Belki de içeride yani. Böyle aydınlatayım arkadaşlar. Bu arada böyle normal bir maden değil. Böyle tam filmlerde ayılar yaşar ya böyle. <laughs> Onun gibi bir maden. Sonu var yani. Burada bitiyor maden. Belki de koca ayak burada yaşıyordur. Aydınlattım madenini de bir şey çıkmadı. Şu devasa ormanı gezdim. Bunda da bulamadık efsaneyi. Ama en azından yaklaştık gibi oldu. Evet, bir diğer efsanemizde katil köylü efsanesi var. Şimdi bu katil köylü efsanesi başka bir YouTuber'dan gördüm. Hemen onu deneyeceğim. Bu seed'i giriyoruz ve bu seed'i girdikten sonra dünyayı oluşturuyoruz. Çok garip bir efsane ve videoda gerçek olduğunu gördüm. Bir deneyeceğim. Bakalım bize yalan mı atıyor yoksa gerçekten böyle bir şey var mı? Şu an etrafta bir şey yok. Şimdi Meşe köyüne gitmemiz gerekiyor. Hemen gidiyorum. Geldiğimiz bu köyün ana olayı şu. Köyde iki tane golem var. Yani bir tane köy var ama iki tane golem var. Ve tam beş tane köylü var. Ve bunların arasından bir tanesi katil. Şimdi ben bu köylüleri bir sayacağım. Bir burada, iki burada. İki tane golem var bu arada. Cidden şu an ikisi de burada. Köylerin diğer üçünü bulmam lazım. Şu an bulamıyorum. Tüm köylüleri kendime çekersem o zaman buluruz. Tüm köylüleri buraya bir çekeceğim. Bir dakika, beş tane. Yani bu olabilir bir şey. Yani iki tane golem niye olmasın? beş tane köylü niye olmasın? Aralarından birinin katil olduğunu nasıl anlayacağız? Bilmiyorum ama <laughs> bakacağız şimdi. Şunlar, şu ikisi şurada. Bir tanesi köyden gidiyor sanırım. Bu niye burada? Her neyse, tamam. Şöyle golemlere bakacağım. Bir gariplik var mı? Pek de bir gariplik yok aslında ama hayatta kalmaya geçeceğim. Saldırıyor mu diye bakacağım. İkisi de saldırıyor. Çok garip. YouTuber'ın videosunda bir tanesi saldırmıyordu. <gasps> Oğlum tek yedi. Tamam, geri geldim, geri geldim. Geldim ama köyde bir değişiklik yok değil mi? Bakalım. Ee, yine köyleri şöyle çekeceğim yanıma. Bir dakika. dört tane, beş tane olması lazım. Bir dakika, şurada çekeyim. Belki uzakta kalmıştır. Nasıl yani? Burada bir köylü vardı. O, o köylü nerede? Bir dakika abi. Şurada dört tane var. Az önce beş taneydi. Biri nereye gitti? Çok garip şeyler oluyor arkadaşlar. Nether'a gidelim bakalım. Nether'da da bir olay varmış. Hemen şöyle elime şöyle güçlü bir kılıç alayım, öyle gideyim. Şöyle hayatta kalma modundayım. Bir dakika, ben bunlara vurmadım. Bunlar niye bana saldırıyor? Bir dakika, ben size vurmadım ki, ben geri nasıl oraya gideceğim? Buraya hayatta kalma. Al oğlum. Evet, yine öldüm. Şimdi köye geldim tekrar ama yani burada ben olmayınca hep bir olaylar dönüyor. Bakalım. Bak bu sefer üçe düştü. dört taneydi az önce. Biri katil işte, bunları çok garip. Az önce dört taneydi. Bunlardan tek tek öldürüyor. Bunun katili nasıl bulacağım? Siz de bu seed'i deneyin. Çok garip şeyler var. Bu seed gerçekmiş, evet. Bu en şaşırdığım bu oldu. Sizce katil kim ve neden iki tane golem var? Yorumlara yazarsanız hepsini okuyacağım. Ve videonun son efsanesi olarak kan efsanesi var. Şimdi kan efsanesi ne diye soracak olursanız ona hemen bakacağız. Kan efsanesi yapalım ismini. Seed'imiz otuz beş. Çok garip değil mi? otuz beş yazacağız ve Yeni bir dünya oluşturacağız. En yakın çöl piramidinin üstünde bir kan olduğu söyleniyor. Evet, kan. Yani Minecraft'ta kan yok. Nasıl bir kan olabilir? Onu ben de bilmiyorum. Hemen piramidin, en yakın piramidin lokasyonunu bulacağım. Aa evet, beş bin dört yüz blok uzaklıkta. Bayağı da uzak aslında ama neyse. Yani en yakını bu. Şimdi hemen şuradan bir yerden gireceğiz. Şöyle kırıyorum ve giriyorum yani. Abi bu ne? Burada redstone var. Yani normalde oluyor mu bilmiyorum. Sanırım o... Bir dakika. Hayır ya. <laughs> Evet, yanlışlıkla patlatmış olabilirim ama burada az önce redstone vardı. Ve normalde sanırım orada olmaması gerekiyor onun. Bu efsane de, yani sanırım bu efsane de gerçek. Bugünkü efsaneler bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı ve en önemlisi de like atmayı sakın unutmayın. Görüşürüz, bay bay.